Mülkümden sivrisineğin kanadı kadar bir şey eksilmez diyor. Ya, eksilir mi? Ben hayalimdeki kişiye verdim de verdim hayalen altınları, paraları, liraları misal veriyorum. Ne vereceksek işte. E verdim. Nereden verdim? Hayalimden verdim. Hayalimde var olandan verdim. E benim hayalimin sınırı sonu var mı? Yok. Allahu Teala'nın da mülkünün sınırı sonu, sonu yok. O da işte burada Ehlullah'ın işaret ettiği biz Allah'ın ilmindeki ilmi suretleriz dediği hakikat bu. Alem hayalden ibaretmiş diyor Ehlullah. Bütün alem hayalden ibaretmiş. Bu hakikate vasıl olan, bu hakikati idrak eden, kavrayan Ehlullah bu kelimeyi kullanıyor. Alem hayalden ibaretmiş. Alemin aslı hayaldir. Biz Allah'ın ilmindeki ilmi suretleriz denilen mevzuatın hakikati bu işte. İşte Allahu Teala öyle bir Allah ki o var idi. Evveli yok. Evveldir, ahirdir. Ne evveli var ne sonu var. Başlangıcı yok, sonu da yok. Zahirdir, batındır. Görünendir, görünmeyendir. Zaten bu dört isim, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bu dört isme çok değinir yani. İşin hakikati bu dört isimde kilitleniyor. Evvel, ahir, zahir, batın. Bu dört isim her şeyi ifade ediyor aslında. Burada işte Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olmamız hasebiyle bizim hakikatte Allah'ın varlığının karşısında bir varlığımız yok. Yani bir Allah var, bir de alemi yarattı kendinden ayrı. Şuraya bir alem yarattı, koydu. O alemi yönetiyor dilediği gibi. Ama yarattı ve şuraya koydu. Allah burada ayrı. Öyle bir şey yok. Bu düşünce yerleşirse aklımıza, o zaman biz Allah diye işaret ederken inandığımız Allah'ı ilah yaparız. Tanrı yaparız. Tanrı yapmış oluruz o zaman. Gerçek manada Allah'a inanmış, ibadet etmiş olmayız. Zaten Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki herkes zannındaki Allah'a ibadet eder. Hakikatte Allah ismiyle işaret edilen Allah'a ibadet edenlerin sayısı çok azdır diyor. Yani Allah kavramını idrak edip bilip de buna ibadet eden insanın sayısı çok çok azdır diyor yani. Çoğu insan zannı üzerine hareket eder. Bu hususta yeri gelmişken belirtelim. Ee, Resulullah Efendimizin zamanında bir cariyeyi şikayet ettiler. Yani imanından şüphe ettiklerine dair. Allah'a mekan tahsis ediyor diye. O cariye yanından geçerken belirtmeleri üzerine Resulullah Efendimiz sen Allah'a inanıyor musun, iman ediyor musun diye sordu. İman ediyorum ya Resulullah dedi. Peki Allah nerededir dedi Resulullah Efendimiz. O da parmağıyla göğü gösterdi. Oradadır dedi. Yani bir mekan tahsis etti. Kendi idrakine, ilmine göre. Buna dokunmayın dedi Resulullah Efendimiz. Yani iman etmiş.
İmanın derecesini sorgulamıyor. İman etmiş. Allah'a iman etmiş. Fakat ilmi nispetinde nasibi neyse, ayağına sabitesi neyse insan, onun nispetinde, o istidadı nispetinde o imanı gelişir. Daha ötesi olmaz yani. İlmi neyse hakikatlere dair, ayan-ı sabitesinde de nasibi neyse o idrak düzeyine ancak çıkabilir insan. Ötesine geçemez. Mümkün değil. Çünkü onun sınırı orada. Bitti. E, ilmi olmayan bir insanın Allah'a iman edip de Allah'a bir mekan tahsis ediyorsa bu zannındaki Allah'a hakikatte baktığın zaman hakikat ehline göre bir ilaha, bir tanrıya Allah ismini takmış bu. Çünkü ilah edinmiş, yani bir mekan tahsis etmiş. Ama Allah diye iman etmiş. Dolayısıyla iman dereceleri değişiyor. Yani buna, buna ne deniliyor o zaman? Müslüman. Ben Allah'a iman ediyorum. Müslüman. Allah'a Allah olması hasebiyle iman ettim diyor. Bu insan Müslüman olmuş. Allah'ın varlığına iman etmiş yani. Fakat Allah'ın birliği mevzusuna girmemiş oralara. Oraya girmek için mümin olmak gerekiyor.